Merhaba, bugün elimizdeki din kültürü ve ahlak bilgisi metinlerine şöyle bir yakından bakıyoruz. Amacımız ne? Senin için İslam'da ibadetin ne anlama geldiğini, e, temel ilkelerini ve tabii ki Hazreti Muhammed'in hani o sav ifadesi var ya, Allah'ın selamı üzerine olsun demek, örnekliğini netleştirmek. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Bu metinlerde geçen kavramlar aslında İslam'ın hem inanç hem de pratik tarafının temel taşları. Şunu görmek ilginç başta. Hani ibadet deyince akla hemen belirli şeyler geliyor. Namaz gibi, oruç gibi.
Evet, ritüeller yani.
Aynen. Ama kaynaklar diyor ki bu iş bundan çok daha geniş. Yani bir kulluk bilinci meselesi hem insanın kendi iç dünyasıyla ilgili hem de e, topluma yansıyan bir tarafı var.
Anladım. Şey, metinlere bakınca ibadetin iki yönü var gibi, değil mi? Bir daha genel, Allah'a saygılı, ona itaat ederek yaşamak.
Evet, hayatın bütünüyle ilgili olanı.
Bir de daha özel olanı var, işte o bahsettiğimiz namaz, oruç, zekat, hac gibi. Allah emretmiş, peygamber de nasıl yapılacağını göstermiş. Peki e, tüm bunların gayesi neymiş?
Hmm. Metinlerde birkaç temel amaç sıralanıyor. Birincisi, yaratılış gayesine uygun yaşamak. Sonra Allah'a manevi olarak yakınlaşmak. Tabii hem bu dünyada hem de ahirette bir huzur, bir mutluluk arayışı var.
Ve güzel ahlaklı olmak sanırım, o da vurgulanıyor.
Kesinlikle güzel ahlak çok merkezde. Peki bu sorumluluk kimde? İşte orada mükellef kavramı devreye giriyor.
Mükellef.
Yani e, akıl sağlığı yerinde olan, ergenliğe ulaşmış, kısacası dini sorumlulukları taşıyabilecek durumda olan herkes. Bu aslında insanın iradesiyle de ilgili. Seçimlerinde özgürsün ama sonuçlarından da sorumlusun. Hatta teklif diyor kaynaklar buna. Yani Allah'ın insana sorumluluk vermesi. Bu bile onun insana değer verdiğinin bir göstergesi olarak yorumlanıyor.
İlginç bir bakış açısı. Peki tamam, sorumluluğu anladık. İbadet ederken nelere dikkat etmek lazım? Hani işin usulü nedir, metinler ne diyor?
Güzel soru. Birkaç temel ilke var. Birincisi, Kur'an ve sünnete uygunluk. Yani kafana göre değil, Allah'ın bildirdiği ve peygamberin öğrettiği şekilde yapacaksın.
Çerçeve bu yani.
Aynen. İkincisi ve belki de en önemlisi, niyet. Hani o meşhur hadis var ya,
Evet evet, çok sık duyduğumuz bir söz.
işte o. Yaptığın işi neden yapıyorsun? Sırf Allah rızası için mi yoksa başkaları görsün diye mi? Gösterişten yani riyadan uzak olmak şart. Buna bağlı olarak da ihlas geliyor.
İhlas, yani samimiyet mi?
Tam olarak o. İçtenlik. Yaptığın işi sadece onun hoşnutluğunu kazanmak için yapmak. Peygamberimizin bir sözü aktarılıyor. Allah ancak samimiyetle sadece kendisi için yapılan ameli kabul eder diyor.
Çok net, niyet ve ihlas.
Anladım. Başka ilkeler var mıydı?
Var var. Mesela süreklilik. Hani az da olsa devamlı yapılan ibadet, böyle bir anlık hevesle yapılıp bırakılandan daha iyidir diyor kaynaklar.
Bu biraz disiplinle de ilgili o zaman.
Kesinlikle. Sorumluluk duygusunu geliştiriyor. Bir de itidal ilkesi var. Yani denge, ölçülü olmak.
Ne eksik ne fazla yani.
Aynen öyle. Aşırılıklardan kaçınmak. Peygamberimizin hayatı burada yine en güzel örnek. Ne dünyayı tamamen boş verip sürekli ibadet etmeyi onaylamış, ne de ibadeti tamamen bırakıp dünyaya dalmayı. Hep bir denge. Hatta aşırıya kaçanları uyardığı da anlatılıyor.
Bu denge meselesi önemliymiş çünkü ibadeti sadece belli zamanlara ait bir şey olmaktan çıkarıyor gibi geldi bana.
Tam üstüne bastın. İşte bu bizi salih amel kavramına getiriyor. Çok önemli bir kavram bu.
Salih amel nedir o?
Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yaptığın her türlü iyi, güzel, olumlu davranışta ibadet sayılıyor. Düşünsene, insanlara yardım etmek, yoldaki bir taşı kaldırmak, ailene iyi davranmak, işini dürüst yapmak.
Vay canına. O zaman ibadet dediğimiz şey hayatın her alanına yayılıyor aslında.
Kesinlikle. Potansiyel olarak her an ibadet halinde olabilirsin bu anlayışla. İşte bu yüzden sadece ritüeller değil diyoruz ya en başta.
Ve tüm bu anlattıklarımızın canlı örneği de Hazreti Muhammed, öyle mi? Metinler onu hem beşer, yani bizim gibi bir insan, hem de Hatemün Nebiyyin, yani peygamberlerin sonuncusu olarak tanıtıyor. Aynen öyle. Peygamber olarak görevleri var tabii. Vahyi insanlara ulaştırmak, tebliğ, anlaşılmayan yerleri açıklamak, tebyin, bazen hüküm koymak, teşri. Ama belki de en önemlisi İslam'ı bizzat yaşayarak en güzel örneği üsve hasene sunmak. Yani temsil. Onun o Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed lakabı da bununla ilgili sanırım. Tabii daha peygamberlik gelmeden önce bile toplumdaki o güvenilirliği, dürüstlüğü, sonra merhameti ki bu sadece insanlara değil tüm canlılara yönelik bir merhamet. Hani susuz köpeğe su veren adam hikayesi falan anlatılır ya. Ve o meşhur sözü, ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bütün bunlar onun örnekliğinin temelini oluşturuyor. Metinler de diyor ki Müslümanlar için yol haritası Kur'an ve peygamberin uygulamaları yani sünnettir. Çok güzel toparladık bence. Özetlersek bu din kültürü metinlerine göre İslam'da ibadet öyle sadece belli başlı ritüeller değil, çok daha geniş bir kulluk anlayışı. İçinde niyet var, ihlas yani samimiyet var, devamlılık ve denge var. Ve tüm bunlar Kur'an ve sünnet ışığında yapılıyor. Üstelik sadece özel ibadetler değil, her türlü iyi iş yani salih amel de bu kapsama giriyor. Hazreti Muhammed'in hayatı da bunun ete kemiğe bürünmüş hali. Harika özetledin. Bitirirken sana ve bizi dinleyenlere belki üzerinde düşünecekleri bir şey bırakalım. Kaynaklar diyor ki, ibadetle hedeflenen manevi bir seviye var. Takva, yani Allah'a karşı derin bir sorumluluk bilinci. Ve ihsan, yani Allah'ı görüyormuş gibi yaşama hali.
Şimdi soru şu, bu ilkeleri, bu bilinci yani takvayı ve ihsanı kendi günlük hayatına, ilişkilerine, kararlarına yansıtmak sadece nasıl bir fark yaratırdı hayatında?